Rüyada pınar görmek. Bize Mamer İbn Raşid Ez-Zuhri'den, o da Zeyd İbn Sabit'in oğlu Harice'den, o da Ensar kadınlarından biri olup Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile beyat eden Ümmül Ala'dan tahsis etti. Ümmül Ala radıyallahu anh şöyle demiştir. Muhacirlerin Mekke'den Medine'ye geldiklerinde ikamet edecekleri yerleri tespit etmek üzere Ensar kendi aralarında kura çektikleri zaman Osman İbn Mazun'un ikameti bizim aileye düşmüştü. Osman bizim evimizde bir müddet ikamet ettikten sonra hastalandı. Bizler onun hastalığında işlerini görüp hasta bakıcılığını yaptık. Nihayet vefat etti. Sonra onu kendi elbisesi içinde kefenledik. Akabinde Resulullah bizim yanımıza cenazeye geldi. Ben, ya Ebras sahip, Allah'ın rahmeti senin üzerine olsun. Benim senin hakkındaki şehadetim şudur. Muhakkak Allah sana ikram etmiştir dedim. Bunun üzerine Resulullah bana Allah'ın bu ölüye ikram ettiğini sana bildiren nedir diye sordu. Ben de vallahi bilmem dedim. Resulullah ama Osman'a gelince muhakkak ki ona yakin gelmiştir. Yani o ölmüştür. Ben de onun için Allah'tan hayır ve saadet umarım. Vallahi yine ben Allah'ın Resulü iken bana ve size Allah tarafından ne muamele edileceğini bilemem buyurdu. Ümmül Ala, vallahi ben bundan sonra kimseyi tezkiye etmeye cesaret edemedim dedi. Yine Ümmül Ala dedi ki, ben rüyamda Osman İbn Mazun'un akan bir pınarı olduğunu gördüm. Akabinde Resulullah'a gelip bu rüyamı kendisine zikrettim. Resulullah, bu senin gördüğün pınar kendisinden sonra onun için akmaya devam eden amelidir buyurdu. Pınar. Rüyada suyu tatlı, parlak ve akar bir pınar görmek, kadri yüce, kerim ve cömert bir kimseye, suyu acı, bulanık pınar görmek, hasis, deni, zelil bir adama delalet eder. Rüyada bir mahaldeki pınarın kuruduğunu görmek, o mahalde büyük bir zatın zevaline alamettir. Rüyada suyu saf ve parlak, manzarası güzel bir pınar görmek, hoş maişet ve uzun ömre delalet eder. Rüyada suyu berrak ve tatlı birçok pınar görmek, itibar sahibi bir kişiyle dostluk kurulacağına işarettir. Suyu acı bir pınar görmek şayet dikkat edilmezse sağlık durumunuzun bozulacağına işarettir. Cafer-i Sadık radıyallahu anh demiştir ki, rüyada pınar görmek 5 veç ile tabir olunur. A. Uluvvi kadr. B. Musibet. C. Felaket. D. Gam ve keder. E. Uzun ömür. Rüyada pınarın suyunun bol ve parlak olması, uluvvi kadr, haddinden fazla taşkın ve bulanık olup etrafına yayılması musibet ve felakete, az ve fakat bulanık olması üzüntü ve kedere, acı ve sıcak olması hastalığa, suyun parlak ve manzarasının hoş olması da uzun ömre delalet eder. Ebu Saidül Vaz demiştir ki, rüyasında evinden bir pınar çıktığını gören kimse, kadın yüzünden hüzne düşer ve lakin akıbeti hayırdır.
Rüyada üstüne pınar suyu döküldüğünü görmek, hastalıktan şifaya, korkudan emniyete delalet eder. Nefis makamlarında emmarede pınarın görülmesi, eğer temiz, berrak ise faydalı ilim ile, eğer bulanık ise fayda vermeyen ilim ile tabir edilir. Tüm sular ve pınar suyunu bulanık görmek, nefsi emmare sıfatıdır ki uhrevi amellerde ihlassızlığı gösterir. Aynı şekilde mülheme ve mutmainne'de pınar görmek, ilahi feyze, ilim ve hikmete işarettir. La ya'lemul gaybe illallah.